O zamanlarda medresemizde baskınlar çok oluyordu. Yani çok sıkıştırıyorlardı. Çünkü burası elhamdülillah öyle bir gözde bir yerdi ki o zamanlar on dakika arabanın içerisinde bekliyorsun. Hani dikkat çekmesin diye. Sonra arabada işte dört beş kişi oluyorlardı onlar. Amcamın kızları falan da gidiyordu o zaman medreseye. Arabadan iniyordu, içeriye geçiyordu, medreseye giriyordu. on dakika sonra diğeri. Bekle, on dakika sonra diğeri. Yani evimizin önünden medreseye arabayla on dakikada gidiyorduk. Çocukların yani talebelerin arabadan boşalması neredeyse bir saat, bir buçuk saati buluyordu. Zor zamanlardı. Medresemiz demin de söylediğimiz gibi polis baskınlarına çok maruz kaldı. O zamanlar ansızın geliyorlardı. Burada ne yapıyorlar diye. Hatta bir defasında bizim kazan dairesi var. Diğer hoca efendiler artık farklı yollardan diğer tarafa geçiş yapmışlar. Orada altı yedi tane hoca efendi kalmışlar yani kazan dairesinde. Polis kardeşimiz elinde çakmakla beraber böyle tek tek inceliyor ki hani kimse var mı yok mu diye. Hoca arkadaş diyor ki yani ağzımda bir şey olsa yanacak yani. O kadar önümden geçti. Hepsi böyle beyaz gömlek giymişler. Böyle üstü başlı açık renk yani normalde bir çakmakla beraber görünmesi lazım yani. Ama Mevla Teala Hazretleri göstermiyor. Talebelerimiz otobüslerde, servislerde bazı zamanlar derslerini verdiler, derslerini dinlediler. O zaman haber geliyordu baskın yapılacak diye. Hemen hocalarımız talebeleri otobüslere, minibüslere bindiriyordu, servislere bindiriyordu. Seyir halindeyken onların derslerini alıyorlardı, ders veriyorlardı ki talebelerimiz geri kalmasınlar diye.